Dokuz değil, doksan dokuz dalga operasyon olsa elli beş değil, beş yüz elli beş miting yapacağız. yüz yıl önce olduğu gibi hiçbir zorluğu kendimize engel görmeyerek, hiçbir şeyden korkmayarak, var gücümüzle bir kez daha memleketi yoksulluktan kurtarmak için, bir kez daha memleketi esaretten, tek adam rejiminden kurtarmak için, gençlere yasaksız bir Türkiye, vizesiz bir Avrupa, yasakların yasak olduğu bir ülke hediye etmek için kararlılıkla yürüyoruz.
Her şey, her şey, her şey Ekrem İmamoğlu, Silivri Zindanı.